Hayır yani orada bir sürü adam var. Git herhangi birisiyle ilgilen arkadaşım. Sen niye takıldın kaldın bu çocuğa diyeceğim ama aşık olduğu için.
Hmm.
Yani.
Ay baksana nasıl giyinmiş bugün.
Mehtap'ın şu haline bakar mısın? <laughs> Hakikaten. Niye yani?
Kazak giymiş, altına deri tayt giymiş.
Hiç yakışmıyor.
Kazak da değişik durmuş yani.
Yani rengi bir kere offside.
Evet.
Pantolonun modeli zaten offside yani.
Her şeyi bozmuş.
En güzel Duygu giymiş bugün.
Onu da seviyoruz zaten. <laughs> Duygu abla, nihayet giyinmeyi öğrendin.
Ha?
<laughs>
Ben giyinmeyi zaten biliyorum, abartmayın kızlar.
Aşkım zaten biliyorsun da hani seni daha genç gösteren şeyler var.
Aa, acaba bugün sana ee, yazılı sözlü mü yapsak kaldığımız yerden devam edeceğiz mi acaba?
Ben genç görünmeye ihtiyacım yok ki. Aşkım, ben hep spor giyinirim. Normal kıyafetlerime bak, burada elbise giymeyi seviyorum.
Aman boş ver, sınav yaptık da ne oldu?
Ama
Boş ver, beni alan böyle alsın.
Tankut zaten istemiyor.
Yaptık da ne oldu?
Ah, Tankut'un bu hareketlerini de
Murat'a yönlenmesi gerekmez mi
Dertlerinde boşadım.
anlamış değilim.
Duygu'nun sen?
Ya o gün bir şey
Şimdi suratına söyleyemiyorum, kızıyor bana, carlıyor çünkü.
nasıl bakıyordu ama Murat'a?
Evet.
Değil mi? Bir şey hissettiği bariz değil mi?
Ben farkındayım. Evet, bariz.
Ve zaten her Mehtap'la Murat arasındaki konuyla kadın birdenbire değişiyor, bir canavara dönüşüyor.
Evet. Melis sen de fark etmedin mi?
Farkında mısınız?
Ne
Duygu ablanın içinde Murat'a karşı bir şey olduğunu düşünüyoruz. Bakışları. Ondan sonra Murat denince hop diye parlaması. Şimdi suratına söyleyince sinirleniyor diye çok ısrar etmiyorum. Dün çünkü bayağı susturdu beni.
Yani artık Murat da boşta olduğuna göre
Duygu'yla Murat'ın.
Ya da olacağına göre.
Duygu'yla arasında bir şeyler bence olabilir. Güzel de olabilir.
Bence biz çöp çatanlık yapalım, tamam mı?
Yapalım, yapalım.
Yapalım. Evet.
Hazır mıyız?
Bize yakışır.
Ama Duygu nefret ediyor Murat'tan. Nasıl olacak?
Ay nefret de bir histir.
Nefret de aşka dahildir arkadaşım.
Zaten niye Murat'tan özellikle o kadar nefret ediyor?
Saçmalama.
Çünkü gitti o varken Mehtap yok şu an.
Yandım.
Evet, aynen öyle.
Duygu kendini biraz geri çekince de adam kaçtı.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Duygu eşittir ikinci Burçak vakası. Duygu'ya Murat ben e, buradan giderse Duygu eğlenmemi lütfen istiyorum diye söyledi. Sonra gitti Burçak'la oldu. Şimdi Burçak da diyor ki benim için geldi ama gitti Danilo
Evet.
Ay
Evet.
gibilerine.
Burçak'la Duygu ölçüşemez bir
Ya
Ay, ölçüşemez de.
boşuna.
ben Arda'ma minik kalpli kekler yaptım, gördünüz mü siz?
Aa, o keklerin içinde Erdem'e de bir şey vardır.
Evet.
Zaten olmasa şaşarım Melis.
Ama yolda gelirken azıcık bozulmuş.
Ay bence o kalpleri al direkt sakla, yeme. Erdem'in kalbi o.
Yemeyeceğim ya.
Gösterecek.
Baksanıza.
Şu. Şu bozuk, bunu yiyebilirsin.
Değil mi? Murat abi de bence unutamadı bu kadını.
Bilmiyorum. Evet öyle gözüküyordu. Kesinlikle bir aşık gibiydi. Yani Murat da sana sanki boş bakmıyordu.
Allah.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yuydu.
Senin içindeki küçük kıvılcımı o ateşe dönüştürür.
Kızlar.
Ve Murat abiye sen böyle iki bir baksan, böyle iki bir yaklaşsan eminim ki adam böyle bir
Çayı buna mı yapıyoruz?
Evet.
değişir Duygu ablaya.
Buna
Saçım
Çok
koyuyorum.
atmasını da
ciddiyim.
Sen çay yapmadın mı şimdiye kadar?
beceremiyorum. Kızlar.
Attın bak, beceriyorsun artık.
Hayır yani bunda mı?
Murat deyince beceriyorsun.
Bak şurada da var mesela.
Tankut'ta yapamıyordun.
Yalnız o
Niye acaba?
Bak bebeğim bir şey söyleyeyim.
filtre kahve makinesi.
Sen Murat'ı çok sevdiğin için
Da var aynısından.
Ama bu filtre kahve makinesi.
sana öyle geliyor ama ben sevmiyorum. Murat'ı bir arkadaş olaraktan görüyorum.
Ha hay, buna gülerim işte yani.
Ee, aksine Murat'la ikimiz birbirimize çok artık tersiz.
Eski sevgiliden arkadaş mı olur?
Eski sevgiliden dost.
Eski sevgiliden ancak yeni sevgili olur.
Bir şey söyleyeceğim.
Olmaz.
Sanki ben hani eski sevgili diyorsunuz, ben Murat'la bir hafta görüştüm. Çok da resmi görüştüm. Öyle aman aman bir duygularımızı anlatmadık yani.
Ya resmi mesmi yani.
Olmaz, olmaz güzelim.
Anlatmadınız işte, sorun o, ama duygular vardı.
Yaşamadık da.
Ya anlatmadınız ama biz onu hissettik.
Olmaz olmaz bu iş olamaz.
O bir hafta öyle bir şey yaşamışsınız ki üç aydır burada aynı konuyu konuşuyoruz hala, farkında mısın?
Cansel, sen herhalde sabah sabah Mehtap'tan dayak yemek istiyorsun Murat'ı konuşaraktan.
Ay Mehtap bana dayak atabilecek bir kadın mı sence?
Yani Mehtap'ı çıldırtma Murat diyerek.
Ay ben de onu istiyorum. Şimdi gidip Murat'la Duygu birlikte olsun diyeceğim. Hadi, hadi gel.
Şşt, Duygu abla Murat'ı düşünüyormuş de.
Tamam tamam.
Nereye ya?
Ka-
Yürü yürü yürü.
Mehtap'ı delirtmeye mi gidiyorlar?
Aynen aynen.
Dur Mehtap'a da bakalım.
Bakalım karşılayabilecek mi?
Bak geliyorlar.
O zaman göreceğiz.
Mehtap.
Harbiden kırdık kadını.
Çok gerçekten olmaz yani. Mehtap.
Evet. Hayırdır, ne oldu?
Gel oturalım şöyle.
Mehtap bir şey söyleyeceğim sana.
Mehtap seninle bir şey konuşacağız.
Ben de şöyle oturayım.
Siz. Siz benimle mi bir şey konuşacaksınız?
Evet.
Sen.
Neden biliyor musun? Çünkü...
Duygu ile Murat'ı yemeğe gönderen sen.
Çünkü Duygu Murat'la birlikte olmak istiyormuş.
Aynen.
Ha. Ha oldum ben de.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen aslında bize ne zamandır iyilikle yaklaşıyorsun.
Sen gerçekten çok akıllı bir kadınsın biliyor musun?
O yüzden sana böyle güzel geldik.
Bize bunu söylemiştin, biz sana inanmamıştık. Duygu'nun Murat'la birlikte olmak istediğine. Ama Duygu gerçekten Murat'la birlikte olmak istiyormuş. Ve ben ağzım açık kaldım.
Şimdi mutfak
Böyle bir şey mi söyledin?
Evet,
mutfakta
Ne zaman söyledi?
mutfakta söyledi.
söyledi, bir şeyler hissediyormuş. Bak burada dobrayım.
Şimdi mi?
Ben de isterdim.
Biliyorum zaten. Görüyordum gözümle.
Görüyor muydu?
Görüyor muydun gözünü?
Gözümle görüyordum. O gün Emre konuşurken falan da çıldırdım ben burada. Siz görmediniz. İzliyor sürekli.
Düşünebiliyor musun ya? Senin Murat'la bir ilişkin var ve Duygu Murat'la birlikte olmak istiyormuş ya.
Seviyormuş, bir şeyler hissediyormuş. Zaten farkında değil misin bakışlarından?
Ben daha hiçbir şey demiyorum gerçekten Duygu'ya.
Murat'ın adını ağzımıza alınca direktman parlıyor. Niye? Çok umurunda çünkü.
Çünkü Murat'la birlikte olmak istiyor. Sen bu konuda bir şey yapmayacak mısın? Yapmayacaksın.
Hiçbir şey mi?
Ben bu yola olan, olan inancımı kaybettim ki.
Ah, gerçekten mi?
Gidene yollar otoban diye bir şey söylemişti.
Ben Murat'la gittiğim yoldaki inancımı kaybettim.
Ailen ne diyor bu mevzuya?
İşte ailem karşı çıkıyor ve ben ilk evliliğimde ailem karşı çıkmasına rağmen yaptım. Seviyorum, seviyorum, aşığım diyerekten. İşte benim bu ilişkiye başlarken aşk olarak başlamak değil de mantık olarak başlamamdaki sebep bu. Vazgeçemiyorum aşık olduğumda. Ve ailemi bile gözüm görmüyor.
Evet. Ama sen Murat'a aşık değilsin Mehtap.
İşte ben mantıkla bu yüzden yaklaştım.
Mantıkla yaklaşıyor.
Bana da bu konuda hep şey dediniz işte yalandan ilişki. Yalan değil, mantığımla olan bir ilişkiydi. İyi ki de mantığımla yaklaşıyorum çünkü benim babam istemiyor ve ben babamın başını bir kez daha eğmek istemiyorum. Yani ve ben bu konuda soğuk davranıyorum Murat'a elimden geldiğince. Dedim hani ben bu yolla olan inancımı kaybettim.
Benim fikrim Murat'taki fikrim hala aynı. Ee, Murat seni burada tutunmak için istiyor.
Devam etmek istemiyor musun artık onunla?
Yani siz demin Duygu'yla diyorsunuz ya, evet devam etmek istemiyorum ama eğer Duygu'yla birlikte olurlarsa kıskanırım.
Ben bunu söyledim ya sana. Dün çok konuştuk.
Ama sen mantıksız konuşuyorsun şu anda.
Ama ailesi istemiyor, öyle düşün.
Ya siz bana diyorsunuz
Sırf
Yani kendiyle
ki
ailesinden değil.
alakalı değil.
Bir dakika Burçak.
Kendi isteyen insan her engeli aşar zaten.
Aynen öyle.
Kendi içinde de.
Öyle ama şöyle bir şey var. Daha önce evlenmiş, boşanmış bir insan bu karşındaki.
Ama senin için çok önemli bir etken olabilir.
Ve de bunu daha önce ailesiyle karşı karşıya gelmiş bir insan. Ve o yüzden ailesini ezemiyor, ikinci kez ezemiyor.
bir on sene ezdim zaten. Hadi bir on sene dinlemedim. Ne geçti elime?
Sonucu da kötü oldu.
Hı hı, sonucu kötü oldu.
Hayır, ne geçti elime? Hiçbir şey
Güzel bir
Şimdi iyi olup kötü
geçmedi.
çocuğun oldu.
olacağını da bilmiyor.
Ben zaten şu an ondan pişman değilim. Hani bir sefer dinlemedim de ne oldu? Şimdi dinleyeceğim yani. Böyle bir şey yok. Ben burada birilerini tanımaya geldiysem, Murat'ı tanıma sürecimde de böyle bir şeyler yaşandı. Ee, ben erkek değilim kızlar, kusura bakmayın da ben ailemi karşıma alayım da birini geçindireyim bilmem ne muhabbetim olamaz. Bir erkek ailesini karşısına alabilir ama ben bir bayanım. Ben ailemsiz yapamam. Bayan olduğum için ve kızım da olduğu için bana ailem sahip çıkıyor.
Yani. Ya çok seversen aileni de karşına alırsın. Ailen ileride sonuçta yine kabul eder seni.
Benim masraflarımı ailem karşılıyor hayatım şu an. Ben buradayım, çalışmıyorum, farkında mısınız? Yani benim ailem karşılıyor benim her şeyimi.
İleride de kocan karşılayacak canım.
Yani maddiden öte manevi bağ da önemli ailenle.
Ama şu an tanışma sürecindeyiz. Ben ailemle olan o manevi bağımı yani şu an Murat için koparabilir misiniz derseniz hayır, yapamam. Benim ailem daha önemli.
O zaman <clears throat> o zaman yapacak bir şey yok.
Babam tabii ki yani bir tanecik babam var. Babamı falan ben üzüp de ben karşısına geçip ha şu, şu duruma kadar yapmıştım. Ee, çok kalpten inanarak babamın karşısında da durdum ben ayrıca. Fakat babamın suratından düşen bin parça. En sonunda evden çıkarken gittim yanına, öptüm yanaklarını falan. Tamam tamam babam istemiyor, yapmayacağım dedim dedim ve yüzü gülüyordu. <laughs> Cidden. Öptüm falan böyle, eniştelerim de yanındaydı.
Yani ya yerden geçeceksin ya serden geçeceksin.
Şimdi kıyas, anne babayla kıyaslama olur mu? Ben burada bir tanışma evresindeyim.
Kimseyi anne babanla. Yani ben biliyorsun en başından beri söyledim. Ben ailem için her şeyi yaparım.
Ama açık ve net
Aynen ya.
Yani.
böyle.
Ben sevsem de bitiririm.
Aa! Ermen nerede?
Gözlerim hayrat.
Ben Ermen'i çok özledim.
Bana iyi bir gün böyle ayıcıkla göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Beni mi?
Evet.
İşte yani romantik erkeğin hali başka ya.
Gürkan'ın içinden ne çıkmış böyle ya?
Romantik erkeğin hali çok başka.
Eser'e bayılıyorum, çiçekler böcekler.
Ay! Öyle misin?
Erdem'e bayılırım.
Ben gülleri kurutmayı çok severim.
Aman insanları kurutma da gülleri kurutsun.
Bol bol almalıyım yani. Abi bir gün de ben onun gönlünü alırım gidip.
Bütün omlet yapmasını biliyor musun parçalamadan? O ne öyle?
Ben böyle yapıyorum genelde evde. Böyle seviliyor.
Senin çok değişik adetlerin var yalnız.
E, herkesin farklı adetleri var maalesef.
Yetişme tarzından kaynaklı.
Hayır, çayı desen demleyemedin. Bıçak desen bıçağı koymasını bilmiyorsun. Omlet desen omlet yapmasını bilmiyorsun. Bir anlamadım yani.
Omlet yapıyorum demedim ki ben sana.
Onu böyle bir şey bir acayip yani.
Yumurta yapacağım dedim ben sana.
Öğrenir burada. Ceyda da bilmiyordu. Biz Ceyda'nın nelerini yedik burada.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.